One place, blocktube dot T V.
Perşembe akşamı saatler on yedi buçuğu gösterirken teknoloji tarafında sessiz ama derin bir konu var gündemde. CryptoSlate'te yer alan bir yazıya göre X dört yüz iki adı verilen yeni bir ödeme standardı yapay zeka ajanlarının internet üzerinde kendi başına ödeme yapabilmesinin önünü açmayı hedefliyor. Mantık oldukça net. H T T P dört yüz iki yani ödeme gerekli yanıtı üzerinden bir yapay zekanın bir A P I'ye, bir veriye ya da dijital servise erişirken otomatik ve mikro ölçekli ödemeler yapabilmesi. İnsan kart girmiyor, onaylamıyor. Ajan ihtiyacı görüyor, ödüyor ve devam ediyor. Bu yaklaşım özellikle blokzincir tabanlı mikro ödemelerle birleştiğinde Web üç ve yapay zeka kesişiminde yeni bir ekonomi modeli yaratabilir. Düşünsene, veri satan siteler, analiz servisleri ya da içerik üreticileri hepsi abonelik yerine anlık, kullanım başına ödeme alabiliyor. Bu da zincir üstü altyapıların neden bu kadar konuşulduğunu biraz daha netleştiriyor. Peki sana şunu sorayım. Yapay zekaların kendi bütçesi olan bir dijital aktör haline gelmesi fikri sana heyecan mı veriyor yoksa biraz ürkütücü mü geliyor? Şimdi bu zihinsel yoğunluğu bir kenara bırakalım. Ritmi yükseltelim. BlockTube nokta T V'de sıradaki parça akışı tekrar dans pistine taşıyor. Sen dinle, biz gündemi takipteyiz.
Light sound.